Sevgili Tireliler, çok yoğun soru gelen bazı konularda bu şekilde karşınıza size kısaca mesajlarımı iletmeye çalışacağım. Toplu olarak cevap vermeye çalışacağım. Ee, yazılı metinlerden çok bu tarz video içeriklerin daha çok sizlere ulaştığını istatistiklerden gözlemliyoruz. O yüzden video içeriklerle elimizden geldiğince sizin karşınızda olacağız. Koronavirüs e, salgınıyla devlet ve millet olarak e, mücadele içindeyiz ve gerçekten zor zamanlar geçiriyoruz. E, evde kalanlar eve kapandıkları için, dışarıda çalışmak zorunda olanlar risk altında oldukları için herkesin psikolojisi bir miktar yıpranmış durumda. Hal böyleyken bir de maalesef ilçemiz Tire'de çok acayip bir dedikodu furyası ortaya çıktı. Birkaç gündür sürekli mesaj alıyoruz, sürekli telefon alıyoruz. İşte şu esnafta korona çıktı, bu esnafta korona çıktı, dükkanı kapatıldı, karantina altına alındı vesaire vesaire. Bunların bazıları belli ki yanlış anlaşılmalardan doğan ya da teyit edilmeyen bilgilerin yayılmasıyla ortaya çıkan doğal söylentiler. Ama bazıları var ki bunu iddia eden mağdur esnaf da çok. Kendi rakibiyle alakalı kasıtlı söylenti çıkarıyor. Ben bunu bana gelen telefonlardan, bana gelen mesajlardan öğrendiğim için aktarıyorum. Ben inanmak istemiyorum. Milletçe geçirdiğimiz böylesine zor bir süreçte Tire'de hiçbir esnafın böyle bir alçaklığı yapacağına ben ihtimal vermek istemiyorum. Yapan varsa da açık olarak buradan söylüyorum, e, nefretle kınıyorum. Bu illeti hep birlikte aşacağız. Toplum olarak moral ve motivasyonumuzu yüksek tutmak zorundayız. Bu bahsettiğimiz dedikoduları üretenler kadar bu bilgileri teyidi olmadan yayanlar da suçludur. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bakın bu şaka değil. İnsanlar gerçekten çok korkuyor ve herkes çok tedirgin. Öte yandan bakıyorum esnaflarımız sosyal medyada e, çıkıp e, ailesiyle birlikte, hatta bazıları işte bizde korona yok, e, dükkanımızda korona yok, iş yer, işletmemizde korona hastalığına yakalanan kimse yok gibi acayip açıklama yapma e, zorunda kalıyorlar. Esnaf zaten zor durumda, temelli işler bozuluyor. Zaten böyle bir belayla savaşıyoruz. Yani bunu niye daha zor hale getiriyoruz? Ben bu sürecin en başında da söyledim. Dedikodulara, kaynağı belli olmayan söylentilere, WhatsApp gruplarına dönen mesajlara itibar etmeyin. Bunları da yaymayın. Yani bakanlığın ve bilim kurulunun e, almış olduğu kararlara uymaktan başka elimizden gelen bir şey yok şu süreçte. İnanın Tire'de koronavirüse yakalanan kişinin ismini öğrenmek kimseye fayda sağlamayacak. Biz zaten artık bu saatten sonra Tire'de herkeste korona varmış gibi davranmak zorundayız. Önlemlerimizi buna göre alıp e, kendimizi elimizden geldiğince izole etmek zorundayız. Söylediklerimi yanlış anlamayın. Gazeteciyiz. E, Tire'yi Tire'de yaşayan pek çok insandan çok daha geniş çerçevede görebiliyoruz. Tamam, Tire'de pek çok şeyden e, haberimiz oluyor, bilgimiz oluyor fakat her şeyde bildiğimizi iddia etmiyoruz. Bu konuda çok yoğun mesaj ve telefon aldığımız için böyle bir mesaj verme ihtiyacı hissettim. Yoksa özellikle sağlık gibi hayati bir alanda ahkam kesip mesaj vermek ne haddimiz ne yetkimiz. Bunun da bilincindeyiz. Ben doğma büyüme Tireli bir vatandaş olarak, bir Tire sevdalısı olarak Tire'de hizmet veren, Tire'de ekmeğini kazanan bir gazeteci olarak bu mesajı vermek istedim. Bugünleri aşacağız ama birbirimize sımsıkı sarılmak zorundayız. Birbirimize destek olmak, birbirimizi kollamak zorundayız. Bu süreci en az hasarla atlatabilmemiz için birbirimize sahip çıkmamız gerekiyor. Diyeceğim şu, dedikodulara, söylentilere inanmayın. Teyidi olmayan bilgileri yayarak da yeni söylentilerin, yeni dedikoduların çıkmasına çanak tutmayın. Görüşmek üzere.